Efendim ben...
Hoş geldin Şamlı kardeşim.
Hoş gördük efendim.
Ben de seni bekliyordum.
Ben...
Yaz kardeşim. Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi önce ona başlarız. Şu mübarek kelime, İslam'ın nişanı olduğu gibi her varlıkta hal diliyle hep onu söylemektedir. Ey nefsim, sen bir yolcusun. Dünya bir uğraktır. Aczin, fakrın nihayetsizdir. Düşmanların ve ihtiyaçlarınsa sınırsızdır. Öyleyse Bismillah de. Şu menzilin merhametli sahibi ve hakiminin ismini al. Bu isimle hareket et ve bütün kainatın dilenciliğinden, her hadisin karşısında titremekten kurtul.